Var. Aa bakın şunun üstünde hop hop hop.
Bakın yatak yaptım.
Aa, Onur Miraç koltukları birleştirerek yatak yaptı. Hop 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 zıplıyorum. Oh çok da rahatmış. Yastığı da var. Ay çok sevecekler. Oo aynada kendime bakayım. Ne, aa bu baykuş kızı gösteriyor bu aynaya. Kendimi göremedim. Neyse baykuş kızı göstersin. Baykuş kız buna çok sevinecek. Şu aynayı da şu tarafa çekelim. Hmm, başka neler varmış? Aa buzdolabı devrilmiş ama süper güçlerimle onu tek başıma kaldırabilirim. Aa kaldıramadım. Kaldıramadım. İşte ay düştüm kaldırdım.
Lemiyor.
Ay yine devrildi.
Lemiyor. Lemiyor.
İşte oldu. O zaman şimdi pijama askerleri çağıralım. Kedi çocuk, baykuş kız hadi gelebilirsiniz. Sizin için sürprizim bitti. Gözlerinizi açın. <gasps> Çok güzelmiş. Bayıldım. Ne kadar güzel ayna. Ay kendimi